Selam, bu Erenay. Bu videoyu beğendiğin zaman Erenay gerçekten çok mutlu olur. Beğenmezsen üzülür. Hem abone olup hem de videoya like attığın zaman da seni çok sever. Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle efsane bir video ile daha karşınızdayım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğiniz ve çok beğendiğiniz Bedwars Game Mode Troll'ün 5. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine gireceğiz. Diğer videonun üzerinden bir ay geçti ve bugün tekrardan trolleyeceğiz. Bakalım nasıl bir video olacak, nasıl trollükler sizi bekleyecek. Onun öncesinde video atabildiğiniz kadar deli gibi like atmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok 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 seviyorum. O zaman hızlı bir şekilde sizi de fazla bekletmeden Game Mode Troll'e geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda troll ile karşınızdayım. Şimdi hemen Game Mode 1'ime geçiyorum. Sonra buradan Give bariyer diyorum ve klasik Give Erenay Tuncel bariyer diyelim şöyle. Bariyer, tamam. Klasik yatağımı bariyerle kapatıyorum. Her Erenay Bey trollünün olmazsa olmazı yatağımız kırılmasın. Şimdi hızlı bir şekilde buradan yan tarafa yol yapacağım arkadaşlar bariyerle. Ve arkadaş ne tepki verecek gerçekten merak ediyorum. Şöyle hızlı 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 bir yana gidelim. Belki bizi hile falan diyecek, bilmiyorum ama şöyle bizi görmesini sağlayalım şimdi çocuğun. Bir saniye bir saniye. Şöyle bir arkadaşı bir düşürelim. Tamam, arkadaşı düşürdük. 10 numara oldu. Şimdi buradan hızlı bir şekilde ona yol yapacağım. Arkadaşlar bakalım nasıl tepki verecek, nasıl şaşıracak merak ediyorum. Şöyle şunları da falan kıralım şöyle be. Bak bak bak, boşlukta koşuyorum. Bakalım ne tepki verecek. Aynen kardeşim, boşlukta süzülüyorum şu anda resmen. Bak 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 bak, koşuyorum. Epic Leo merhaba. <laughs> Arkadaş şu anda ne olduğunu anlamadı herhalde arkadaşlar. Baksanıza boşlukta koşuyorum yani, onun gördüğü bu. Tabii ki de ne yaptım? Aa, aşağı düştüm, bir dakika, bariyer koydum. Şöyle hemen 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 gelelim buraya doğru. O bayağı bir şaşırdı. Erenay abi diyor, direkt tanıdı beni. Onu boş vererek diğer taraflara doğru gidip trollemeye başlıyorum. Şöyle hızlı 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 gidelim. Hatta şöyle buradan demir alalım şuradan kendimize. Şöyle o arkadaş onu eledi. O arkadaş onu eledi. Peki bu base'de bir golemle... Aa, tamam. Bu base'de bir golemle karşılaşırsa acaba ne tepki verir? Şöyle bir tane golem koysak daha oyunun direkt başında bir golemle karşılaştığı zaman bakalım ne tepki verir arkadaş. Onu izliyoruz şu anda. Aha, golemi gördü, şaşırdı, bir geri doğru gidiyor şu anda. Şu anda şaşırdı, geriye doğru bir gidiyor. Elimde bariyerler var biliyorsunuz. Şimdi ben bu base'in burasını bariyerle kapatacağım arkadaşlar. Şöyle bir admin vereyim kendime. Tamam. Base'in burasını bariyerle kapatacağım. Böylece arkadaş buraya gelemeyecek ve bayağı bir şaşıracağını düşünüyorum buraya gelemeyeceği için. Düşünsenize hiç kimse köylüyü falan kullanamıyor. Efsane efsane efsane. Şöyle hemen buraları kapatalım. Buraları bir kapatalım. O hala golemle uğraşıyor bu arada. Tamam. Burayı onun için kapattım. Merhaba dostum, nasılsın? Merhaba. Şu anda şaşırıyor büyük ihtimalle. Hızlı bir şekilde bariyerle tekrardan yol yapacağım ortaya doğru. Ya şu game mode trolleri var ya, bayılıyorum. Size daha fazlasının gelmesini istiyorsanız da bu videoya 5000 like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. 5000 like istiyorum bu video için. Merhaba.
Abi foto diyor. Ya herkes abi foto derse olmaz yalnız böyle arkadaşlar. Önce şu zümrütleri bir yok edelim buradan. Şöyle bir tuzak oluşturalım hatta buraya. Şu zümrütleri bir emin emin şöyle tak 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 yok edelim arkadaşlar. Zümrüt mümrüt kimse toplamasın. Ben hariç kimse zümrüt toplamayacak. Ortanın da zümrüt krallığında ben yöneteceğim bundan sonra. Herkese eşit miktarda zümrüt veririz belki. <laughs> Çocuk şu anda bakın yolu arıyor. <laughs> Çocuk şu anda yolu arıyor. Bak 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 bak, yolu buldu. Yolu buldu galiba. Yatağı da kırık değil aslında onun. Ona bir şok yaşatabiliriz arkadaşlar. Bir saniye. Ona şöyle bir şok yaşatalım. Ona şöyle bir şok yaşatalım mı? Hemen hızlı bir şekilde gidiyorum. Onu base'e kapatıyorum o zaman. Şöyle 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 şöyle. Onu base'e kapatalım. Arkadaş buradan dışarı çıkamasın. Bu bizim esirimiz olsun burada. Tamam. Bu arkadaş bizim esirimiz artık. <laughs> Bu arkadaş abi artık bizim esirimiz. Oyun sonu gelir onu kontrol ederiz. Burada bir yeşil var. Yeşil kimle savaşıyor? Ana yeşille sarı savaşmıyor. Sarı benmişim. Doğru, bu arkadaş bizi kıramamıştı. Ha, burada bir delikanlı var. Burada bir arkadaş. Şöyle bir şey yapsam. Buna da şöyle bariyerle burayı kapatsam acaba ne tepki verecek? Onu merak ediyorum. Şu anda. Aha. Başardı. Başarmasına izin veremem. Başarmasına izin veremem. Şimdi ben şeyi anlamadım. Turuncuyu değil. Aa, kırmızıyı erimiş, tamam. Mavi kırmızıyı erimiş. Tamam, mavi o zaman eridiği için ona iki tane, ona bir ödül verelim. Sana iki tane zümrüt veriyorum dostum. Al bakalım. Bu senin ödülün. Sana iki tane zümrüt verdim yan tarafı kırdığın için. Şimdi diğer yan tarafını kıranlara da ödüllerini verelim. Aa, burada turuncu ve arkadaşlar bir takım yakaladım burada. Burada bir takım yakaladım. Tamam, bunların ikisi takım olmuş demek. O zaman onları şöyle bir şey yapıyoruz. Hazır mısınız? Onları şöyle bir şey yapıyoruz. Buradan hemen bir bedrock alacağım kendime. Katman kayası. Tamam, buradan kendime bir katman kayası alıyorum. Buraya bir arena oluşturacağım onlar için. Ve ikisinden biri buradan galip ayrılacak arkadaşlar. Bir tanesi galip ayrılamayacak. O yüzden takım olmalarının hiçbir amacı kalmayacak yani. Tamam. Şimdi buraya hemen şöyle bir inşa edelim. Buraya hemen böyle bir inşa edelim. Çıkamayacakları şekilde. Şöyle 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 şöyle. İkisini de sonra buraya çekeceğim. İnşallah yani. Çekme komutum var mı ona bakalım bir. TP yok, çekemiyormuşum. Tamam, o buraya geldi. Mor da buraya gelsin. Tamam, mor da buraya gelsin. Tamam, gel sen de, gel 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 gel. Tamam, sen de geldin mi buraya? Şöyle ta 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 yapalım bir. Hemen bu arkadaşları buraya bir kapatalım. Şöyle lan niye aşağı düştün? Tamam. TP yetkisini de keşke olsaydı. Ben arkadaşları buraya sokacağım ama şimdi. Bir saniye şöyle bir buraya sokalım sokalım. Burayı iyice bir kapatayım ben. Gir içeri, tamam. Bu içeri bir girsin. Tamam. Mor burada kal. Turuncu sen de içeri gel. Tamam. <laughs> Arkadaşlar emirleri verdik. Diğer turuncunun gelmesini bekliyorum. Onların ikisini sonra buraya kapatacağım ve üstlerini de bariyerle kapatacağım. Bakalım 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 kim çıkabilecek buradan. Gir içeri sen de. Tamam. Şimdi şöyle buranın üstünde bir kapatalım iyice şöyle bariyerle. Doğru kapatıyorum değil mi? Ama boşluk çıkmasın da sonra problem olur valla. Tamam, şöyle şöyle kapatalım. İçeride kal. Üçkağıtçılık yapma. Üçkağıtçılık yapma, içeride kal. Aferin. Aferin aferin. Hayır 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 hayır. İçeride kal.
Kal içeride. Tamam. TNT koyuyor bak. Üçkağıtçı, tam üçkağıtçı ya. Şöyle bunların üstlerini iyice bir kapatalım. Tamam. Üstlerini kapattım. Her yer kapalı değil mi? Aynen. Şimdi gidiyorum ve turuncunun yatağını kırıyorum. Geçmiş olsun. Ve morun yatağını kırıyorum. Size ceza. Size team cezası. Şöyle yazalım. İkinizden birisi hayatta kalacak. Tamam. Şimdi kapattığımız bir arkadaş vardı. Hemen onun yanına gitmek istiyorum. Pembenin yanına. <laughs> Arkadaşı en son hapis etmiştik. Onu hapis ettiğimiz için ona bir şöyle ona bir kapı açalım. Ona da şöyle 10 tane zümrüt verelim hediye olarak. Sonuçta onu o kadar şey yaptık. Hapsettik yani oraya. Yeşil burada benim base'imi falan kapatmış. Kendi halinde takılıyor o da. Ona da o zaman birazcık zorlaştırma amacıyla arkadaşlar Silver Fish saldırısı yapalım. Evet, hadi Silver Fish bombası. Tamam, şunlardan ver bana bir sürü. Bu arkadaşa şimdi bir sürü bir sürü Silver Fish fırlatacağım. Şu katman kayasını atabiliriz. Şu demirleri de şöyle yapalım. Tamam. Hadi bakalım. Sana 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 bir sürü silverfish. Bunlarla savaşmak zorundasın. Bunlarla savaşmak zorundasın çünkü... Oh, biri yanıma geldi. <laughs> Ya da bug'a girdiler. Bilmiyorum. Tamam, bu arkadaşa şöyle bir silver... Hayır, kaçamazsın onlardan. Hayır. Hayır, kaçamazsın. Kaçıyor. Bu arkadaşa şöyle silverfish'lere saldırırım. Bu arada arkadaşlar siz de yorumlar kısmında en sevdiğiniz trolü yazmayı unutmayın. En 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 sevdiğiniz trolü yazın lütfen. Ve şunu da söyleyeyim. Bu videonun şifresi kesinlikle ve kesinlikle kartopu. Ve yorumlarda kartopu ile alakalı bir şeyler yazan arkadaşların bütün hepsine like atacağım. Kalp atmaya çalışacağım. Oo, görünmezlik zıplama falan içmiş. Her yer silverfish oldu. Onlar ne yaptılar bakalım? Mor ve turuncu hala birbirlerini öldürmüyorlar bu arada. Mor ve turuncu hala birbirlerini öldürmüyorlar. Buraya parti falan bir şeyler bir şeyler inşa etmişler. Eninde sonunda birisi ölecek. Eninde sonunda birisi ölecek arkadaşlar. Şimdi mavinin yatağını kırarak biraz işleri kızıştırmak istiyorum. Mavinin yatağı var biliyorsunuz. O yüzden birazcık etrafta serseri serbest dolaşıyor. Bu arada video 10.000 like diyen var. İnşallah 10.000 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam. Bu arkadaş artık... Aa, bu arada zümrütler çıkıyor mu? Aa, çıkıyor. Oradan yukarı çıkabiliyorlarmış. Hı. Sen yeşili mi kırıyorsun? Demek yeşili kırıyorsun. O silverfish'lerin hepsini öldürdü mü? Helal olsun. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buraya bir sürü silverfish. Bu arkadaşı zora sokacağız. Bu arkadaşı zora sokacağız. Eğer bundan başarılı bir şekilde kalkabilirse o kurtulmuş sayılacak. Hadi bakalım. Şöyle kendime bir de bir sürü şey verirsem ne olur? Kendime bir de bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü alev topu vereceğim kendime. Nerede alev topları? Şöyle bir admin yazalım hemen. Şey admin. Tamam, hemen bir o silverfish'lerin sesine bak. Bir sürü bir sürü alev topu verdim kendime. Tamam, şöyle bunları da atalım yukarı. Nerede alev topları? Aa, alev toplarım kayboldu. Galiba alev topunu fırlatamıyoruz arkadaşlar. <laughs> Aha, admin, galiba alev topunu fırlatamıyoruz. O yüzden üzgünüm. Şuradan bir tekrar deneyeyim. Bakalım. O fırlatabiliyorum ama süresi var. Fırlatabiliyorum ama süresi var. Tamam. Şimdi bu arkadaşa da 30-60 tane vereceğim. Şöyle yarısını bu arkadaşa vereyim. Yarısını da bu arkadaşa vereceğim. Ve savaşmalarını bekleyeceğim. Hadi bakalım savaşın. Al onları savaşın. <laughs> O ona fırlattı bile ilk başta. O ona fırlattı, bir de o da ona fırlatıyor. Tamam. Bir de şimdi ona 16 tane silverfish bombası verelim. Ona da 16 tane silverfish bombası verelim.
Hadi bakalım. Hadi size 15'er tane de zümrüt veriyorum. 15'er tane de zümrüt. En akıcı şekilde, en mantıklı şekilde kullanan bunları kazanır. O zümrütlerini alamayacak galiba. O zümrütlerini alamayacak galiba. Bu arada bizim pembe ne yapıyor? Bakalım onlar orada savaşırlarken biz de pembenin ne yaptığına bakalım mı? Pembeyi en son biliyorsunuz hapisten kurtarmıştık. Ona 10 tane de zümrüt vermiştik. Pembe kendi base'inde. Hala kendi base'inde. Niye çıkmıyorsun buradan? Niye çıkmıyorsun buradan? Base'yi terk etmek için 10 saniyen var. Hadi bakalım. 10, 9, 8, 7, 6. Lan bana takıldı. <laughs> 5, 4, 3, 2, 1 ve yatağın artık yok dostum. Bana takıldı çocuğun attığı böyle, gördünüz mü? <laughs> Ortaya gitmek için 20 saniyen var. Bu arada mavi şeyi kesmiş, yeşili kesmiş. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve... Neyse, ortaya geldi sayılır mı bilmiyorum. Siz yorumlar kısmına yazarsınız. Bence geldi sayılır, hadi. Şey yapabiliriz. Şimdi turuncu ve mordan birisinin artık ölmesi gerekiyor. Şimdi onların yanına geldim. Ne yapıyorlar burada? Takılıyorlar. Turuncu ve mor. 15 saniye içerisinde birbirinize öldürmezseniz ikiniz de ölürsünüz. Hadi bakalım. O turuncu ve mor 15 saniye içerisinde birbirinizi öldürmezseniz ikiniz de ölürsünüz dedim. Mor direkt saldırdı. Mor direkt saldırdı. Turuncuyu direkt öldürdü. Mor buranın kazananı oluyor arkadaşlar. Mor buranın kazananı oldu. Ve sıra nerede? Şu arada mesaj bana geldi. Çok özür dilerim. Kaldı 3 arkadaş. Kaldı 3 arkadaş. Bir kayrağı var elimizde. Kayra'ya 32 tane zümrüt veriyorum. Diğerlerine de vereceğim. Bunları eşit bir şekilde paylaştıracağım. Şimdi bu 32 şeyi de mora veriyorum. Dark Sound'a verdim 32 tanesinde. <laughs> Kalan 31 tanesini de mora vereceğim. Ve savaş başlayacak artık. 30 saniye içerisinde veyahut da 40 ise 1 dakika içerisinde birbirlerini öldüremezlerse şöyle bu arkadaşa vuralım bir tane. Al şunu bakalım. Al şunu bakalım. 1 dakika içerisinde birbirinize öldürmezseniz hepiniz ölürsünüz. Sona kalan kazanır. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bir dakikayı başlatıyorum şu anda. Süre şu anda başladı arkadaşlar. Süre tam şu anda başladı. Bakalım ne yapacaklar, çok merak ediyorum. Böyle yavaş yavaş birbirlerini izleyeceğim. Kayra burada. Yoksa hepsini ben öldüreceğim. Nasıl öldüreceğim? Tabii ki de mavi gökyüzü kılıcımla öldüreceğim. Burada kim var?
Burada kim var? Burada bir tane de <laughs> Dark Zone var. O da ortaya doğru gidiyor. Stratejik oynuyor birazcık. Pembe ne yapıyor? Pembe çoktan mı ortaya gitti? Yok. Pembe hala base'de. Ne kadar kaldı bu arada? 40 saniyeleri kaldı bu arada. 40 saniyeleri var. Bakalım ne yapacaklar. Hala mavi de orada. Bakalım kim kazanacak? Çok merak ediyorum. Mor nerede? Aa, moru kaybettim. Mor burada. Mor pembeye doğru yavaştan yavaştan gidiyor arkadaşlar. Mor pembeye doğru yavaştan yavaştan gidiyor. Siz favorinizi kesinlikle yorumlar kısmına yazın. Bu arada mavi oyundan çıktı. Mor aşağı düştü. Mavi oyundan çıktı. Mor da aşağı düştü. Yok artık. Ender Pearl attı galiba. Tutundu ama tutunamadı. Ve kazanan Kayra. Tebrikler. Kazanan Kayra oldu arkadaşlar. Helal sana be Kayra. Helal sana. Seni kutlama adına böyle şeyleri fırlatıyorum sana. Kayra tebrik ederim, sen kazandın. Biliyorsunuz ben de kazananlara sonda oyunu salıyorum zaten. Şöyle hızlı bir şekilde lobi çekiyorum. Hayırlı uğurlu olsun dostum. Kayra Bedwars Gamemode Troll 5'in kazananı oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım kanalıma da abone olmuşsunuzdur. Kendinize çok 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 iyi bakın. Diğer trollerde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.